Şu an evet, son üç abone arkadaşlar. Evet. Aa, o, o, ne görüyorum, ne görüyorum şu anda, evet. Evet, şu anda abone olmuş bir kişi arkadaşlar. Şu an abonemizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone oluyoruz ve biz bu kutuyu açacağız. Tek ihtiyacımız şu anda sadece abone olacaksınız. Siz abone olduğunuz an ben bu kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutunun açılmasına çok az bir zaman kaldı. Evet, biz bu kutuyu bugün açacağız arkadaşlar. Kutu bugün açılacak. Kutu bugün açılacak arkadaşlar. Yayınımıza gelen arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, e, açacağız. Kutuyu açacağız arkadaşlar. Abone olma, kutuyu açayım arkadaşlar. Kutu açılıyor arkadaşlar. Kutu açılıyor. Kutu şu an açılacak arkadaşlar. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atan kardeşim artık kutunun açılmasına neden oluyor. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Son bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Kutu açılıyor. Basıyorum tuşa arkadaşlar. Abone olup like atın kardeşim. Kutu artık açılıyor. Son bir abone yazar mısın kardeşim? Abone olup like attıysan kutu artık açılıyor kardeşim. Evet arkadaşlar, son bir aboneye ihtiyacımız var. Onu da hemen tam- tamamlıyoruz arkadaşlar. Kutuyu artık açıyoruz. Bir tuşa basmama bakıyor artık. Artık kutu açılıyor. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Arkadaşlar son bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben basarken son bir aboneyi de tamamlayıp like atıp abone olalım arkadaşlar. Ben bu kutuyu açarken siz de abone oluyorsunuz. Basacağım arkadaşlar. Basacağım, evet. Kutuyu açacağız da arkadaşlar. Son bir abone. Son bir abone ve ben kutuyu açacağım arkadaşlar. Basıyorum. Bas. Bas ve kutu açılıyor arkadaşlar. Ve kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutunun açılmasına çok az kaldı. Evet arkadaşlar, artık kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar şu an seri şekilde chat'e yirmi yazın arkadaşlar. Seri, seri bir şekilde chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri bir şekilde şu an chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. yirmi. Haydi arkadaşlar yirmi. Evet. E, az yükseltiyoruz arkadaşlar. Hadi az yükseltiyoruz. yirmi arkadaşlar, yirmi. on dokuz. Çok seri bir şekilde. on sekiz. Evet. Yanlış duymadınız. on sekiz. on sekizleri görmek istiyorum arkadaşlar. Chat'e on sekiz. Evet, on yedi. Haydi arkadaşlar, evet. Evet ve artık kutu açılıyor arkadaşlar. on yedi. on altı. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bastıralım şu kutuyu, artık açalım. Haydi arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde artık kutuyu açıyoruz. on beş. on beş arkadaşlar, çok seri şekilde şu an chat'e on beş yazıyoruz arkadaşlar. Şu an chat'e çok seri şekilde on beş yazıyoruz. on dört. Evet arkadaşlar, on dört. Haydi arkadaşlar bastırın. on dört yazın şu chat'e. on dört arkadaşlar, herkesin aynı anda yazmasını bekliyorum. on üç. Haydi bu kutu artık açılıyor. on üç. on iki. O yükseltin diyor arkadaşlar. Yükseltiyoruz bunu, yükseltiyoruz hadi. on bir. on.
Haydi arkadaşlar, ekran kaydı almayı da unutmuyorsunuz kardeşlerim. Ekran kaydı almayı da aynı zamanda unutmuyorsunuz. Haydi dokuz dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Arkadaşlar çete bir yazın. Çok seri bir şekilde çete. Artık kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar. Artık kutu açılıyor kardeşlerim. Artık burada bu kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, nefeslerimizi tutuyoruz şu an. Arkadaşlar şu an nefeslerimizi tutuyoruz ve bakıyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan abone sayısı sadece beş aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu açalım arkadaşlar. Son beş aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim, son beş abone yazabilir misin kardeşim? Son beş abone yazabilir misin? Evet, son beş abone. Çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Son beş abone. Ama ama ne görüyorum? Sadece dört aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece dört aboneye ihtiyaçlar. Arkadaşlar konuşamıyoruz zaten. Son dört abone yazabilir mi? Abone olup like atan kardeşim son dört abone yazabilir mi arkadaşlar? Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bu kutu açılacak. Bugün içinde açılacak arkadaşlar. Bugün açmadan gitmek yok. O ne görüyorum? Son üç abone arkadaşlar. Kutuyu açmamıza son üç abone, artık bu kutuyu açacak artık arkadaşlar. Son üç aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu da tamamladıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Son üç abone daha tamamlandıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son ve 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 son son iki abone daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece iki abone. Abone olup like atan kardeşim son iki abone yazabilir misin kardeşim? Arkadaşlar son iki aboneye daha ihtiyacımız var. O iki abone de tamamlandıktan sonra artık bu kutu açılacak arkadaşlar. Artık bu kutu açılıyor kardeşim. Ve şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Sadece sadece bir aboneye daha ihtiyacım var arkadaşlar. Son son seri şekilde arkadaşlar. Artık çok seri şekilde son bir aboneyi de tamamlayalım. Bu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Son bir abone. Çok seri bir şekilde şu bir aboneyi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Sadece bir aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu bir aboneyi de tamamladıktan sonra bu kutu artık gidiyor arkadaşlar. Son bir abone, haydi arkadaşlar. Çok seri bir şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Ben de bu kutuyu artık açayım arkadaşlar. Hadi. Sizin desteğinizi verin ve ben de bu kutuyu artık açayım arkadaşlar. Haydi.
Çok seri bir şekilde bu kutuyu artık açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor. Bu kutu gidiyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben de şu an acayip heyecanlıyım. Sizler de abone olup like atın ve son bir abone yazalım arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim son bir abone yazar mısın? Evet haydi arkadaşlar. Çok seri şekilde sadece bir aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kutu ondan sonra açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben de şu an sizler kadar heyecanlıyım. Bu kutu artık açılacak arkadaşlar. Kutu artık açılıyor kardeşim. Haydi arkadaşlar. Kutuyu artık biz açarız arkadaşlar. Kardeşim kutuyu açarız artık biz kardeşim. Evet arkadaşlar. Şu anda artık bu kutu açılıyor arkadaşlar. Son bir aboneye daha ihtiyacımız var. Abone olup like atan kardeşim son bir abone yazabilir misin kardeşim chat'e? Evet bu kutuyu bugün içerisinde açacağız arkadaşlar. Kutunun açılmasına çok az bir şey kaldı. Bu kutu burada açılıyor arkadaşlar. Bu kutu artık açılıyor. Ne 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 görüyorum evet. Chat'e arkadaşlar herkes yirmi yazabilir mi? Chat'e seri bir şekilde herkes hızlı hızlı herkes yirmi yazabilir mi? Herkesin aynı anda yirmi yazmasını bekliyorum arkadaşlar. Herkes aynı anda yirmi yazabilir mi chat'e arkadaşlar? Herkes aynı anda chat'e yirmi yazsın. Ondan sonra ben de bu kutuyu açayım arkadaşlar. Evet. Abonemiz tamamlanmıştır arkadaşlar. Artık sadece yirmi yazın arkadaşlar chat'e. Hızlı bir şekilde yirmi yazın. Ben bu kutuyu açıyorum. Evet yirmi. Evet hepiniz yazın. yirmi yazın arkadaşlar hızlı hızlı. on dokuz. on dokuz. on sekiz evet. on sekiz diyorum arkadaşlar. on sekiz diyorum. Artık basacağım, kutuyu açacağım. Evet aynı anda yazın. Hepinizin aynı anda yazmasını bekliyorum arkadaşlar. on yedi. Evet on yedi. Açacağız, kutuyu açacağız arkadaşlar. Kutu hızlı bir şekilde açılacak arkadaşlar. Evet. Kutuyu çok hızlı bir şekilde açacağım arkadaşlar. Bu kutu bugün içerisinde açılacak. Kutu bugün açılmadan gitmeyeceğiz. Kutu bugün içinde açılacak. Açmadan gitmek yok. Açmadan gitmek yok. Evet. Geri saymamızı yapıyoruz arkadaşlar. Son on dört. Evet on dört. on üç. Evet arkadaşlar abone, abone olun arkadaşlar. Şu beğenimizi arttıralım birazcık. Şu birazcık yükseltelim. Şu yayını biraz yükseltelim arkadaşlar. Yayın yükselsin. Herkes görsün bu kutunun açıldığını. Herkes görsün istiyorum ben. Bu kutunun açıldığını herkes görsün istiyorum. Evet. Kutumuzu açıyoruz. Bugün içerisinde bu kutu açılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bu kutuyu açacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kutuyu açmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Son üç abone arkadaşlar. Son üç abone. üç aboneyi bekliyoruz arkadaşlar. O üç aboneden sonra kutuyu açacağız arkadaşlar. Evet seri bir şekilde yayınımızı beğenip kanalımıza da abone oluruz arkadaşlar. Ve ben bu kutuyu açıyorum. Sadece bir tıkla ben bu kutuyu açabilirim arkadaşlar. Bu kutuyu çok hızlı ve seri bir şekilde açacağız. Kutuyu hemen açabilirim şu an. Evet son üç abone arkadaşlar. Evet. Aa, o, o, ne görüyorum ne görüyorum şu anda evet. Evet şu anda abone olmuş bir kişi arkadaşlar. Şu an abonemizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone oluyoruz ve biz bu kutuyu açacağız. Tek ihtiyacımız şu anda sadece abone olacaksınız. Siz abone olduğunuz an ben bu kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutunun açılmasına çok az bir zaman kaldı. Evet biz bu kutuyu bugün açacağız arkadaşlar. Kutu bugün açılacak. Kutu bugün açılacak arkadaşlar. Yayınımıza gelen arkadaşlar. Evet hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet e, açacağız. Kutuyu açacağız arkadaşlar. Abone olma kutuyu açayım arkadaşlar.
Kutu açılıyor arkadaşlar. Kutu açılıyor. Kutu şu an açılacak arkadaşlar. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atan kardeşim artık kutunun açılmasına neden oluyor. Sadece bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Son bir aboneye ihtiyacımız var. Abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Kutu açılıyor. Basıyorum tuşa arkadaşlar. Abone olup like atın kardeşim. Kutu artık açılıyor. Son bir abone yazar mısın kardeşim? Abone olup like attıysan kutu artık açılıyor kardeşim. Evet arkadaşlar. Son bir aboneye ihtiyacımız var. Onu da hemen tam- tamamlıyoruz arkadaşlar. Kutuyu artık açıyoruz. Bir tuşa basmama bakıyor artık. Artık kutu açılıyor. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Arkadaşlar son bir aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben basarken son bir aboneyi de tamamlayıp like atıp abone olalım arkadaşlar. Ben bu kutuyu açarken siz de abone oluyorsunuz. Basacağım arkadaşlar. Basacağım, evet. Kutuyu açacağız arkadaşlar. Son bir abone. Son bir abone ve ben kutuyu açacağım arkadaşlar. Basıyorum. Bas. Bas ve kutu açılıyor arkadaşlar. Ve kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutunun açılmasına çok az kaldı. Evet arkadaşlar, artık kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar şu an seri şekilde chat'e yirmi yazın arkadaşlar. Seri, seri bir şekilde chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri bir şekilde şu an chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. yirmi. Haydi arkadaşlar yirmi. Evet. E, az yükseltiyoruz arkadaşlar. Hadi az yükseltiyoruz. yirmi arkadaşlar, yirmi. on dokuz. Çok seri bir şekilde. on sekiz. Evet. Yanlış duymadınız. on sekiz. on sekizleri görmek istiyorum arkadaşlar. Chat'e on sekiz. Evet. on yedi. Haydi arkadaşlar, evet. Evet ve artık kutu açılıyor arkadaşlar. on yedi. on altı. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bastıralım şu kutuyu, artık açalım. Haydi arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde artık kutuyu açıyoruz. on beş. on beş arkadaşlar, çok seri şekilde şu an chat'e on beş yazıyoruz arkadaşlar. Şu an chat'e çok seri şekilde on beş yazıyoruz. on dört. Evet arkadaşlar on dört. Haydi arkadaşlar bastırın. on dört yazın şu chat'e. on dört arkadaşlar, herkesin aynı anda yazmasını bekliyorum. on üç. Haydi bu kutu artık açılıyor. on üç. on iki. O yükseltin diyor arkadaşlar. Yükseltiyoruz bunu, yükseltiyoruz hadi. on bir. on. Haydi arkadaşlar, ekran kaydı almayı da unutmuyorsunuz kardeşlerim. Ekran kaydı almayı da aynı zamanda unutmuyorsunuz. Haydi dokuz. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört.
üç, iki, bir. Arkadaşlar çete bir yazın. Çok seri bir şekilde çete. Artık kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar. Artık kutu açılıyor kardeşlerim. Artık burada bu kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, nefeslerimizi tutuyoruz şu an. Arkadaşlar şu an nefeslerimizi tutuyoruz ve bakıyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan abone sayısı sadece beş aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu açalım arkadaşlar. Son beş aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim, son beş abone yazabilir misin kardeşim? Son beş abone yazabilir misin? Evet, son beş abone. Çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Son beş abone. Ama ama ne görüyorum? Sadece dört aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece dört aboneye ihtiyaçlar. Arkadaşlar konuşamıyoruz zaten. Son dört abone yazabilir mi? Abone olup like atan kardeşim son dört abone yazabilir mi arkadaşlar? Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bu kutu açılacak. Bugün içinde açılacak arkadaşlar. Bugün açmadan gitmek yok. Oo, ne görüyorum? Son üç abone arkadaşlar. Kutuyu açmamıza son üç abone. Artık bu kutuyu açacak artık arkadaşlar. Son üç aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu da tamamladıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Son üç abone daha tamamlandıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son ve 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 son son iki abone daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece iki abone. Abone olup like atan kardeşim son iki abone yazabilir misin kardeşim? Arkadaşlar son iki aboneye daha ihtiyacımız var. O iki abone de tamamlandıktan sonra artık bu kutu açılacak arkadaşlar. Artık bu kutu açılıyor kardeşim. Ve şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Şu an ne görüyorum? Sadece sadece bir aboneye daha ihtiyacım var arkadaşlar. Son son seri şekilde arkadaşlar. Artık çok seri şekilde son bir aboneyi de tamamlayalım. Bu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Son bir abone. Çok seri bir şekilde şu bir aboneyi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Sadece bir aboneye daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu bir aboneyi de tamamladıktan sonra bu kutu artık gidiyor arkadaşlar. Son bir abone, haydi arkadaşlar. Çok seri bir şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Ben de bu kutuyu artık açayım arkadaşlar, hadi. Sizin desteğinizi verin ve ben de bu kutuyu artık açayım arkadaşlar, haydi. Çok seri bir şekilde bu kutuyu artık açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor. Bu kutu gidiyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben de şu an acayip heyecanlıyım. Sizler de abone olup like atın ve son bir abone yazalım arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim son bir abone hazır mısın? Evet haydi arkadaşlar. Çok seri şekilde sadece bir aboneye daha ihtiyacımız